Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Riyazus Salihin okumalarında hayırlı işlere koşmak konusundayız ve seksen sekizinci hadise hayırlı işlere koşmak konusunun birinci hadisine ulaştık. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal: Badiru bil a'mali fitenen ke qita'il leylil muzlim. Yusbihur raculu mu'minen ve yumsi kafira ve yumsi mu'minen ve yusbihu kafira. Yebi'u dinehu bi aradin mined dünya. Ravahu Müslim. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yararlı işler görmekte acele ediniz. Zira yakın bir gelecekte karanlık geceler gibi bir takım fitneler ortalığı kaplayacaktır. O zaman da insan mümin olarak sabahlar, kafir olarak geceler, mümin olarak geceler, kafir olarak sabahlar. Dinini küçük bir dünyalığa satar. Bu hadis Müslim'de geçmektedir. Faydalı işler ve hizmetlerde gözü açık davranmak, fırsatları anında değerlendirmek ve sürat göstermek dinimizin tavsiye ettiği acelecilikten, aceleciliktir. El, halkımız arasında şöyle bir e, atasözü gibi yayılan bir söz var. Elden kalan elli gün kalır. İyilerin tembelliği kötülerin faaliyetidir. İyilik yapmayı, faydalı iş görmeyi nefis ve şeytan istemiyor. Bu onlara çok ağır geliyor. Onun için de bu tür işlerin daima ertelenmesini istiyor. Gelecek günlerin neler getireceğini hiç bilemiyoruz. Hadis-i şerifimiz bu noktaya dikkat çekiyor. Her şeyi kopkoyu bir karanlık içerisinde tanınmaz hale sokarak büyük bir takım fitnelerin ortaya çıkmasından önce iyi işler yapmak gerektiğini hadisimiz bize hatırlatıyor. Olumsuzlar, olumsuzluklar o noktaya varmadan, ortası, ortalık öylesine allak bullak olmadan insan Allah korusun mümin olarak sabahlamışken o günün akşamına kafir olarak girebiliyor veya mümin olarak girdiği gecenin sabahına kafir olarak çıkabiliyor. Fitne ve kargaşa ortamının olduğunu ve böyle bir zeminde kimse ne yaptığını ya da ne yapması lazım geldiğini bilemeyecek hale geldiğini anlıyoruz. İman gibi, din gibi dünyalara değişilemeyecek kutsal değerlerin küçük dünyevi karşılıklar karşılığında karşılıklara satıldığını ve öz değerlere yabancı ve düşman sistemlerin hükmü altında altına girildiği bölüm girildiği dönemler gelecek ve bu noktada iman e, düşmüş olacak. Kafa, gönül ve evlerde adeta insanların irtidat etme, dinden dönmesi havası esmeye başlamış olacak. Böylesi zamanlarda böyle acılı günler e, zaman zaman ola gelmiştir. Hadis-i şerifimizde fitneler, bu ol- olacak fitneler birkaç şekilde ortaya çıkar. İlk Müslüman grup arasında ırkçılık ve kızgınlık sebebiyle çatışma çıkması, karşılıklı olarak can ve mala tecavüzü helal sayılması bu fitnelerdendir. Yöneticilerin zalim kimselerden olması, Müslüman kanını dökmesi, mallarını gasp etmesi, içki içmesi, bu kişilerde onların e, haklı olduğunu savunurlarsa, zalim e, olan insanların alim, bazı zalim geçinen kişiler, bu alim geçinen kişilerin işledikleri bu tür haramların işlenebileceğine, bu zalimlerin işledikleri haramlara bazı alimlerin fetva vermesi, insanlar arasında dine muhalif ilişkiler, alışverişlerin olması ve bunların helal sayılması gibi. Ve bunlar sıralanacak görüntüler olduğu gibi kişinin dinine ve imanına dokunacak durumlardır. Fitne de zaten din ve imanın e, imanın te- tehlikeyle yüz yüze kalması dönemidir. Yani sabah akşam iman küfür arasında gelip gitmeye vesile olacak fitne ortamlarına düşmememiz için iyi işler yapmalıyız. İyi işlere gayret etmeliyiz. İman uyak, uyanıklığı içerisinde olmamız gerekiyor. Bu hadis-i şeriften biz bunları anlıyoruz. Hadis-i şeriften öğrendiklerimizi toparlayacak olursak: bir. Dine, imana sımsıkı sarılmamız gerekir. iki. Durumlarımız kötüleşmeden Müslümanların güzel işler yapmakta birbirlerine yarışı teşvik edilmektedir. Yarışmalıyız. üç. Ahir zamanda fitneler gece karanlıkları gibi birbirini ardınca e, takip edecektir. Gelen gün geçeni aratacak duruma gelecektir. dört. Dini dünyevi herhangi bir değere değişmek bu işin en çirkin ve en kötü sonucudur. Beşinci olarak da kötüler ve kötülükler ancak iyiler ve iyilikleri çoğaltmak ve desteklemek suretiyle önlenebilir. Bu temel maddeler, ama biz bunları çoğaltabiliriz tabii. Allah Azze ve Celle bu hadisi şerifi hakkıyla anlamayı, anlamayı, dinine sımsıkı sarılan kullardan olmayı ve güzel işler yapmak konusunda Müslümanlarla yarış içerisinde olmayı ve fitneler gelmeden önce e, salih amellere devam eden kullardan olmayı bizlere lütfetsin. Dinimizi asla dünyevi basit bir değer karşısında dinimizi değişmeden, dinimize sımsıkı sarılarak İmanımızı kuvvetlendirmeyi bizlere lütfeylesin. Kötüler ve kötülükleri de iyiliklerimizi çoğaltarak, iyileri destekleyerek önlemeyi, engellemeyi nasip etsin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.